Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Yüklerim çok ağır anne. Ben taşıyamıyorum artık.
Annesizliğin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Anne.
Oğlum. Hatırladım yoksa her şeyi.
Her şey değil. Seni, Ayşe'yi.
O da yeter oğlum.
Anne. Kamil iyi biriymiş. Hep de öyle kalacak. Sen hiç merak etme, olur mu?
Annem.
Anne ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Anne ben geldim.
Cennetin Çocukları Pazartesi günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.